Sahilde yürüyen adam kıyıya vurmuş olan binlerce deniz yıldızını görünce hemen harekete geçer ve onları birer birer denize fırlatır. 3, 5, 20, 30 derken yanında beliren bir arkadaşı sorar. Ne yapıyorsun? Onları denize atarak hayatta kalmalarını sağlamaya çalışıyorum der. Peki bu binlerce deniz yıldızını nasıl hayata döndürmeyi düşünüyorsun dediğinde arkadaşı yerdeki bir deniz yıldızını alır ve denize fırlatır. İşte bunun için hayat değişti. İşte bunun hayatı değişti der. Bazen bir insanın değişmesi dünyanın değişmesine vesile olabilir. Bazen senin içindeki bir duygunun, bir düşüncenin iyiliğe, güzelliğe, değişime ve başarıya doğru değişmesi, dönüşmesi senin hayatını değiştirebilir. Tolga ile Yüksek Motivasyon kanalında hayatını daha iyi noktalara taşıyabilecek nice videolar var. Senin desteğinle çok daha güzel yerlere gelecek.